Ne bir beyni var, ne kalbi. Ama o, okyanusun en eski canlılarından biri, zamanın derinliklerinden gelen sessiz ama etkili bir varlık. Denizanası. Denizanaları yaklaşık 500 milyon yıldır denizlerde yaşıyor. Bu onları dinozorlardan bile daha yaşlı yapıyor. Üstelik bu zaman boyunca neredeyse hiç değişmediler. Çünkü zaten mükemmellerdi. Vücutlarının %95'i sudan oluşur. Ne beyinleri vardır, ne kemikleri, ne kalpleri. Ama onlar hayatta kalır. Üstelik çoğu canlıdan çok daha uzun süre. Denizanalarının görünüşleri zarif olabilir ama dokungaçları ölümcül bir tuzaktır. Bazı türleri bir balığı saniyeler içinde felç edebilir ve hatta insanlar için bile tehlikeli olabilir. Onlar sadece sıcak denizlerin canlıları değildir. Kutup okyanuslarından tropik resiflere kadar her yerde yaşarlar. 10 milimetreden 2 metreye kadar uzanabilen çeşitleriyle her biri ayrı bir dünya gibidir. Zaman zaman sürüler halinde kıyılara vururlar ve insanlar bu gizemli istilayı anlamakta zorlanır. Ama deniz anaları hiçbir zaman tesadüfen hareket etmez. Su sıcaklığı, akıntılar ve ay döngüsü onların pusulasıdır. Ve belki de en şaşırtıcısı, bazı deniz anaları ölümsüz olabilir. Turritopsis dohrnii adlı bir tür, yaşlandığında gençlik evresine geri dönerek döngüsünü yeniden başlatabilir. Kimileri ışık saçar, kimisi ise neredeyse görünmezdir ama hepsi birer gizemdir. Sessiz, zarif ve etkileyici. Deniz anaları ne derin denizlerin kralı ne de okyanusun kahramanı ama onlar doğanın sessiz dehasıdır.
Ne sesi var, ne gözü, ne de kalbi. Ama o, milyonlarca yıldır okyanusun ritmine uyum sağlıyor. Denizanası, zamanın ve suyun iç içe geçmiş sırrı.